Rojda'dan başlıyoruz. Tatlı sıralaması gene.
Nedir? Bunu nereye koyalım?
Bilmiyorum. Yani 5'ten sıralıyoruz. 5'ten hangisi olsun bu?
5 olsun bu. Çileği sevmediğimi biliyorsun.
Evet.
Çileği sevmiyorum ki.
Başka? Ama o güzeldi ya. Revani.
Bu da 4 olsun. Belki çikolatalı pasta gelir.
Revani sevmiyorsun salak.
4 olsun. 4 5'ten 4 iyidir. Ne çıktı?
Tamam dur. Hemen bozuntuya verme.
Aa, bu 1 olsun. Fıstıklı baklavayı çok seviyorum. 2 ve 3 kaldı.
Peki.
2 ve 3.
2 ve 3 kaldı evet. Sen!
Sen nedir?
Sen tatlısın yani.
Ay teşekkür ederim, sağ olun.
Bunu kaça koyacaksın?
Bak fıstıklı baklavayı 1'e koydum. Bunu 2'ye koyuyorum. Bir tane kaldı.
Tamam.
Bir tane kaldı. 3 kaldı. Üçüncüsü kaldı. İnşallah güzel çıkar. Nedir? Nedir abi? İstanbul mu nedir?
Kurabiye kurabiye.
Tamam bu 3.
Dördün boş kaldı.
Bir he dördü de koyalım.
Bir dördünü doldurdun ya.
He, bir dakika. Dedi sen tatlısı. Teşekkür ederim sana. Hadi.
Hadi sıra bende. Revani fazla sevmiyorum. 5.
Revani'yi 4'e koymuştum.
Revani 5.
Dedi sen tatlısı ben de dedi he.
Oh my. Ekleri çok seviyorum. Ay ekler <laughs> diyorum. Donut'u çok seviyorum. Rojda yemediği için böyle konuşuyor. Ben 4'e koyuyorum.
Bak başıma geldi ya sen.
Ben bilerekten başına <laughs> koydum. 1.
Aa!
Yaş pasta 1.
Aa!
Yaş pasta bana geldi.
Çikolatalı pasta 4'e geldi.
Yaş söylüyoruz.
En sevdiğim.
Kaç boş kaldı?
En sevdiğim pasta olur ha.
2, 3. Evet. Bunu 2'ye koyuyorum.
Nedir o?
Puding. Aş. 3 boş kaldı, bir de 4.
Aa, onu sevdik. Güzel konuşalım. Ne dedi YouTube'da güzel konuş.
Ya 3 kurabiye olma. 4'e koyuyorum.
Koydum koydum, bir tane kaldı.
Tamam.
Bir tane kaldı.
2 boş kaldı.
Saydım.
Bu waffle 2 oldu.
Tamam.
Evet. Bir şey söylemek ister misin? Size görüşürüz. Görüşürüz.
Dedi sen tatlısın, ben çıktım.
Evet. Donut çıktı. Donutu kaça koyardın?
Donutu ben koymazdım.